Merhaba arkadaşlar, kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ailemle yapıyorum. Sevgi. En sevdiğim oyuncağım Cici o Bella. En sevdiğim hayvan kedilerim, yavrularım. En sevdiğim meyve muz ve çilek. En sevdiğim masal Keloğlan. Sevgi çok önemlidir. İnsanın ihtiyaç olduğu en önemli duygudur. Çocuğunuzdan neleri sevdiğini söylemesini isteyin. En sevdikleri şeylerin resimlerini çerçeveler yapmasına yardımcı olunuz. Ben yaptım arkadaşlar. Sevgi. En sevdiğim yemek tel şehriye makarna. En sevdiğim oyun. Tamam, doğru. Heh. En sevdiğim oyun körebe. En sevdiğim arkadaşım Hiranur ve Yusuf Hasan. En sevdiğim kıyafetim elbise. Ailemle yapıyorum. Taşıt icat ettim. Evimizdeki atık malzemeleri kullanan çocuğunuzdan tasarladığı bir taşıt yapması için ona yardımcı olun. Bu taşıt henüz icat edilmemiş, eşi benzeri olmayan bir taşıt olsun. Bunun çevreye yaptığı taşıtın resmini yapmasını isteyiniz. Çocuğunuzdan tasarladığı özelliklerini söylemesini isteyiniz. Bu özellikleri küçük çevreye yazınız. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, icadımı bitirip geldim. Bakın nasıl olmuş. Arkadaşlar, özellikleri uçması, şekilleri var bir de. İşte öyle şekiller yaptım. Bakın. Şimdi bir dakika. Şunu takayım. Evet arkadaşlar. Eşleştirme. Çocuğunuzdan hayvanları gölgeyle birleştirmesi isteyin ve gölgenin üzerine eşleştirdiği hayvan sayısını yazmasını isteyin. 1, 2, 3.
Yok bunu da aşağı. 1, 2. Bakın şu 3 arkadaşlar. 2. Arkadaşlar bundayız. 1, 2, 3, 4, 4. 1, 1. Diğer sayfaya geçiyorum arkadaşlar. Ailemle yapıyorum. Beşgen. Çocuğunuzdan resimdeki beşgenleri sayıp bulutun içine yazmasını, ardından her beşgeni kendi renginden farklı bir rengi boyamasını isteyiniz. Ben boyadım arkadaşlar. Nasıl olmuş? Arkadaşlar bulutun içine 8 yazıyoruz. Bakın. Nesne rakam eşleştirme. Çocuğunuzdan kutucuklardaki hayvan sayısına ve hayvan sayısına uygun rakamı o için almasını isteyiniz. 5, 9, 4, 3, 7, 8. Ailemle yapıyorum. Sayma. Çocuğunuzdan sevimli hayvanları saymasını isteyen öncesindeki kutucuklar hayvan sayısına kadar çizgi çizmesini, sonra hayvan sayılarını yazmasını isteriz. 3 çizgi, 4 çizgi, 8 çizgi. Bak. Kaç tane bu? 6. Bir dakika. Çeteleye bakacağım. Yok. 6'ydı bu. 6. Buna da 4 çizgi. Buna 3. Buna hiç çizgi çekmiyoruz. 0 yazıyoruz. Buna 9. Buna 1 çizgi. Buna da 7. Şimdi rakamı gösteririm. 3, 4, 8, 6, 4, 3, 0, 9, 1, 7.
<laughs> Rakamları yazıyorum. Çocuğunuzdan rakamları tamamlamasını ve boşluk bırakan yerle aynı rakamları yazmasını istiyoruz. Ben yazdım arkadaşlar. Görüşürüz. 56. sayfa 5 pembe patikler. Okul öncesi eğitim seti Arda ile Zeynep 5 koala. Arkadaşlar 6. kitap Palyaço Balığı'nda Arda ile Zeynep'te görüşürüz. Kanala abone olup beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Koala. Pembe patikler.